2 Kasım 1934 Radyo programlarında Alaturka musikinin yasaklanması. 1926'da İstanbul'daki Sarayburnu Parkı'nda dinleyicilerin arasında Reisicumhur Mustafa Kemal'in de bulunduğu bir konser vardır ve konsere Mısır'ın o senelerdeki meşhur hanım seslerinden olan Müniretü'l-Mehdiyye de katılmaktadır. Mısırlılardan sonra sıra Rebâbî Mustafa Bey'in çalıştırdığı Eyüplü gençlere gelir. Onlar da programlarını tamamlamalarından sonra Mustafa Kemal bir konuşma yapar ve burada icra edilen musiki yüz ağartıcı olmaktan uzaktır der. O günler inkılap günleridir ve ortalığı birden bir musiki inkılabı tartışması kaplar. Tartışmalar birkaç gün içerisinde resmiyet kazanır ve zamanın Maarif Vekaleti Sanayi Nefise Encümeni yani Eğitim Bakanlığı Güzel Sanatlar Komisyonu resmi belgelerde Alaturka diye geçen Türk müziğinin eğitiminin yasaklanmasına karar verir. Resmi açıklama kararı Talim ve Terbiye Heyeti'nin de kabul etmesinden sonra yapılır. Karara göre biri Ankara'da, diğeri de İstanbul'da olmak üzere iki yeni konservatuar kurulacak ve bu okullarda sadece Batı müziği öğretilecektir. İstanbul Belediyesi'ne ait olan Darül Elhan'ın Alaturka kısmı bir icra heyeti halini alacak. Resmi şekilde Alaturka öğretimi yapılmayacak. Darül Elhan'ın bünyesindeki bir komisyonda sadece ilmi çalışmalarda bulunacaktır. Kararı 1926'nın 25 Ekim'inde o sırada İstanbul Valisi olan Muhittin Üstündağ açıklar. Haberi gazetelerde Alaturka Musiki'ye elveda, resmi müesseselerde Alaturka Musiki ilga edildi. Artık bu musikiden tarih derslerinde bahsolunacaktır gibi başlıklarla verirler.